Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, yeni bir ana başlıktayız. Sahih-i Buhari'de Kitabül Mükateb. Bundan önce Kitabül İtık'tı, köle azadıydı. Efendi kendisi istek ve arzusuyla kölesini azat edebilecekti ve bunu İslam teşvik ediyordu. Bir de kölenin efendisiyle anlaşma yapıp özgürlük bedelini kendisi çalışarak ödeyecek. İşte buna da anlaşmalı özgürlük anlamında Kitabül Mükateb ana başlığıyla biz ilgili hadisleri okumaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Bu konuda mükatep, anlaşmalı köle özgürlüğüyle ilgili ilk hadis 2560 numaralı hadis Ayşe annemizden. Berire bir cariye Ayşe'ye geldi ve kitabet bedelini ödemesi için ondan yardım istedi. Sahipleriyle anlaştı. Belli bir bedel ödeyecek ve de Ayşe annemizden yardım istiyor. Borcu 5 ukiye okka yani 40 dirhem idi ve 5 yıla dağıtılmıştı. 5 senede ödenecekti. Ayşe ona sahip olmak istedi ve sahiplerine ben bu bedeli peşin ödersem seni bana satsalar ben de seni azat etsem ve vela hakkın bana ait olsa olur mu dedi. Yani Ayşe annemiz bedelin hepsini ödeyecek. Dolayısıyla Berire'yi Ayşe annemize satmış olacaklar. O da onu özgürleştirecek ama vela hakkı Ayşe annemizin olacak. Berire sahiplerine gitti ve Ayşe annemizin bu teklifini iletti onlara. Sahipleri hayır, vela hakkı bize ait olursa ancak öyle izin veririz dediler. Ayşe şöyle anlatıyor. Allah Resulü'nün yanına gittim ve olayı ona anlattım. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen onu satın al ve azat et. Vela hakkı azat edenindir. Azat edene ait olur buyurdu. Sonra cemaat içinde doğruldu ve bazıları niye Allah'ın kitabında olmayan şartlar koşuyorlar? Bir kimse Allah'ın kitabında yeri olmayan bir şart koşarsa bu şart geçersizdir. Allah'ın şartı uyulmaya daha layık ve daha sağlamdır buyurdu. 2561 numaralı hadis Urve'den, Allah kendisinden razı olsun, Ayşe annemiz anlatır der. Berire Ayşe'ye gelmiş ve kitabet bedelini ödemesi için yardım istemişti, özgürlük için. Henüz kitabet bedelinden hiç taksit ödememişti. Ayşe ona sahiplerinin yanına git, senin kitabet bedelini ödememi ve vela hakkının yalnız bana ait olmasını kabul ederlerse bunu yaparım dedi. Berire bu teklifi sahiplerine ilettiğinde teklife yanatmadılar ve Allah rızası için satın alıp azat etmek istiyorsa ücretini ödesin ama vela hakkı bize aittir dediler.
Ayşe diyor ki bunu Allah Resulüne anlattım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem satın al, azat et, vela hakkı azat edene aittir buyurdu. Sonra oturduğu yerde cemaat içinde doğruldu ve bazıları niye Allah'ın kitabında yeri olmayan şartlar ileri sürüyorlar? Her kim Allah'ın kitabında olmayan bir şart ileri sürerse bunun hiçbir geçerliliği yoktur. İsterse böyle 100 tane şart koysun. Allah'ın şartı uyulmaya daha layık ve daha sağlamdır. Şartullahi ehakku ve evtaku. Evet, Allah'ın şartı hem uyulmaya, kabul edilmeye, yani verilen sözü yerine getirmeye daha uygun ve hem de daha sağlamdır. 2562 numaralı hadis Abdullah İbni Ömer'den. Ana başlık Kitabül Mükateb, özgürlüğü isteyen kölenin anlaşmalı özgürlük çabasıyla ilgili hadisler. Ayşe annemiz azat etmek düşüncesiyle bir cariyeyi satın almak istemişti. Cariyenin sahipleri vela hakkı bize ait olmak şartıyla olur dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şart seni engellemesin. Çünkü vela hakkı azat edene aittir. Ve 2563 numaralı hadis. Ana başlık mükatep, Kitabül Mükatep, özgürlük için anlaşan kölelerin özgürlüğüyle ilgili hadisler ve Sahih-i Buhari. Yine Ayşe annemiz aynı Berire ile ilgili, Berire bana geldi ve ben sahiplerimle her yıl bir ukiyeden, yani 40 dirhemden 9 ukiye ödemek üzere anlaşma yaptım, mükatebe sözleşmesi yaptım, bana yardım et dedi. Ayşe ona sahiplerin isterse ben senin özgürlük bedelini, anlaştığın mükatep bedelini peşin öderim ve vela hakkın bana ait olur dedi. Berire'nin sahipleri bu teklife yanaşmadılar. Ayşe şöyle anlatır: ben onlara bu teklifi yaptım ama onlar vela hakkının kendilerine ait olması konusunda direttiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duydu ve bana sordu. Ben de olayı anlattım. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu al ve azat et. Onların da vela hakkı şartlarını kabul et. Vela azat edene aittir buyurdu. Yani onların vela hakkı olmaz dedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaat içinde oturduğu yerden kalktı. Allah'a hamdü senalar etti. Sonra şöyle buyurdu. Emma ba'd, bundan sonra. İçinizden bazıları niye Allah'ın kitabında olmayan şartlar ileri sürüyorlar? Allah'ın kitabında yer olmayan bütün şartlar geçersizdir. İsterse 100 şart olsun. Allah'ın hükmü uyulmaya daha layıktır. Allah'ın şartı daha sağlamdır. İçinizden birileri niye falanca sen azat et ama vela hakkı bana aittir diyor. İyi biliniz ki vela hakkı innemel velâ'u limen ataka. Özgürleştiren, azat eden kimseye aittir. 2564 numaralı hadis Amra binti Abdurrahman'dan. Berire müminlerin annesi Ayşe'den yardım istemek için geldi. Ayşe ona sahiplerin bedelini peşin olarak kendilerine ödememi ve seni azat etmemi isterlerse hemen yaparım dedi.
Berire bu teklif sahiplerine iletti. Ancak dediler ki onlar vela hakkı bizim olacak. Yok dedi bu sefer Ayşe annemiz, biliyorsunuz olayı. Malik Yahya'nın şöyle söylediğini nakletmiş. Amra Ayşe'nin bu olayı Allah Resulüne anlattığını ve Allah Resulü ona satın al ve azat et, vela hakkı ancak azat edene aittir buyurduğunu iddia etmiştir. Ve vela hakkı kendisine ait oldu Berire'nin, Ayşe annemizin yani. Mükatep köle ile özgürlüğü anlaşmalı olarak seçen kölelerle ilgili ana başlığın son hadisi elhamdülillah. Bundan sonra yeni bir başlık olacak. Kitabul Hibe ve Fadluha, yani hibe, bağış ve faziletleriyle ilgili. 2565 numaralı hadis Abdülvahid İbni Eymen'den rivayet edilmiş. Ona Ebu Eymen şöyle anlatmış. Ayşe'nin yanına girdim ve ona ben Utbe İbni Ebi Leheb'in kölesiydim. Kendisi öldü ve bana oğulları mirasçı oldu. Sonra beni İbni Ebi Amr'a sattılar. Utbe'nin oğulları bu satışla benim vela hakkımın kendilerinde kalmasını şart koşmuşlardı dedim. Bunun üzerine Ayşe şöyle dedi. Berire sahipleriyle kitabet sözleşmesi yaptıktan sonra benim yanıma gelerek beni satın al ve azat et dedi. Ben de tamam dedim. Bunun üzerine Berire satmak için vela hakkımın kendilerinde kalmasını şart koşuyorlar dedi. Ben de benim zaten vela hakkına ihtiyacım yok dedim. Nebi Aleyhisselam bunu duydu veya bu haber ona ulaştı ve bana sordu bu işi. Ben de Berire'nin söylediklerini ona aktardım. Bunun üzerine onu satın al ve azat et. Onları da bırak istedikleri şartı koşsunlar buyurdu. Bunun üzerine ben Berire'yi satın alıp azat ettim. Sahipleri vela hakkının kendilerinde kalmasını şart koştular. Nebi Aleyhisselam vela hakkı azat edene aittir. Satanlar isterlerse 100 şart koşsunlar buyurdu. Ve enişteratu miyete şartın. 100 tane şart da koşsalar kıymet yok diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah. İmam Buhari'nin sahihini okuyoruz. Sahih-i Buhari'yi ana başlık Kitabül Hibe ve Fadluha, bağış, hibe ve faziletleriyle ilgili hadisler okuyacağız. 2566 numaralı hadis baştan itibaren tekrarlarla birlikte ve hadisin ravisi Ebu Hüreyre. Nebi Aleyhisselam şöyle buyururlar. Ey Müslüman kadınlar! Ey Müslüman kadınlar! Komşunuza bir koyun parçası bile olsa hediye vermeyi önemsiz saymayın. Yani sahil müslimat la tahkiranne caratun li caratiha velev firsine şatin. Bir koyun parçası bile olsa mutlaka komşularınıza ulaştırın, hediye verin, bunu önemle üzerinde durun diyor. Bunun üzerinde önemle durun diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani teşvik, hibeye, bağışa, hediyeye teşvik. 2567 numaralı hadis Ayşe annemizden hibe, bağış ve hediye ve faziletleriyle ilgili hadisler. Sahih Buhari Ayşe annemizden Urve'ye dedim ki diyor, yeğenim biz hilali gözlerdik. Hilal. İşte şu anda hangi aydaysak onun bitmesine yakın yeni ay. Muharremse Safer, Saferse Rabiülevvel, Rabiülevvelse Rabiülahir filan. <clears throat> 2 ayda 3 hilal gözledik. İkinci hilali gözledik. 2 ayda 3 hilal görürdük de yani birinci, ikinci ve üçüncü 2 ay oluyor. Allah Resulü'nün evlerinde ateş yanmadığı olurdu. Aman ya Rabbi. 2 ay geçiyor, 3 hilal görüyorlar ve ateş yanmıyor. Yani yemek pişmiyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evlerinde. Urve diyor ki teyze durum bu iken siz nasıl yaşıyordunuz? Ayşe dedi ki hurma ve suyumuz var. Hurma ve suyumuz vardı. Tabi bir de ensardan bazı komşulardan ikramlar gelirdi. Allah Resulüne süt ikram ederlerdi. O da bize onu içirirdi. Hurma ve suyla karın tokluğuna yaşıyorlar. Sularını içiyorlar. Bazen de komşularından, ensar komşularından süt geliyor. Peygamber Aleyhisselam'a, o da eşlerine bunu içiriyordu. 2568 numaralı hadis. Hediye, hibe, bağışla ilgili ana başlık Sahih Buhari. Ravi Ebu Hureyre, Nebi Aleyhisselam şöyle diyor. Paça yemeğe bile davet edilsem giderim. Paça yemeğe bile davet edilsem giderim. Paça da hediye edilse kabul ederim. Evet, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyanın efendisi ve mülk ve saltanat olarak da ömrünün sonlarına doğru bütün Arabistan kıtasına sahip ve de isterse dünya kralları gibi yaşar ama bir yoksul gibi yaşıyor, bir garip gibi yaşıyor ve komşuları ona bir paça bile ikram hediye gönderseler kabul ediyor ve bir komşusu da onu paça yemeğe davet etse bile gidiyor. 2569 numaralı hadis Sehil'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselam muhacirlerden marangoz kölesi olan bir kadına haber göndererek kölene söyle de bize minberin basamak ve direklerini yapsın. Yani hitabet edeceği yer buyurdu. Kadının emri üzerine kölesi gitti ve ılgın ağacından minber yaptı. Bitirince kadın Nebi Aleyhisselam'a birini göndererek kölesinin işini bitirdiğini haber verdi. Nebi Aleyhisselam minberi göndermesi için ona haber yolladı. Minberi getirdiler. Nebi Aleyhisselam onu kendi eliyle yerine koydu. Yani arkadaşlarından hediye istemeye de bir örnek davranış Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu davranışı ve hibe ana başlık, hibe, hediye, bağış ve faziletleri Sahih Buhari 2570 numaralı hadis. Abdullah bin Ebi Katade Es-Sülemi nakleder.
Babası Ebu Katade şöyle anlatmıştır. Bir gün Mekke'ye giderken bir konaklama yerinde Nebi Aleyhisselam'ın ashabından bir grup ile birlikte oturuyorduk. Allah Resulü bizim biraz ilerimizde konaklamıştı. Orada bulunan herkes ihramlı idi. Yani Mekke'ye gidiyorlardı, umre yapacaklardı ve hac yapacaklardı. Ben ise değildim. Bu sırada yabani bir eşek, zebra gördüler. Ben ayakkabımı onarmakla meşguldüm. Tamir ediyordum ayakkabımı. Bana yabani eşek gördüklerini sezdirmediler ama görmemi arzulamışlardı. Onların avlama hakkı yok çünkü ihramlılar. Ebu Katade'nin ise avlama hakkı var çünkü ihramsız. O tarafa doğru yöneldim ve zebrayı gördüm. Hemen atıma koşup onu eğerleyip sırtına atladım. Kırbacımı ve mızrağımı yerde unutmuştum. Bana kırbacımı ve mızrağımı uzatsanız dedim. Hayır, sana kesinlikle yardım edemeyiz dediler. Çünkü ihramlı olan kimsenin avcılık yapana yardım etme hakkı da yok. Öfkelendim, inip kendim aldım ve tekrar bindim. Sonra zebranın üzerine yürüdüm ve onu avladım. Alıp getirdiğimde ölmüştü. Hemen yemeğe şiştiler. Sonra ihramlıyken bunu yiyip yiyemeyecekleri konusunda şüpheye düştüler. Ne olacak dediler. Nebi Aleyhisselam'a vardık, ulaştık. Ben avımın bir budunu yanıma alıp saklamıştım. Nebi Aleyhisselam'a yolda yetiştik ve bunun hükmünü sorduk. Nebi Aleyhisselatü Vesselam yanınızda ondan hiçbir şey kaldı mı diye sordu. Ben de elimdeki budu kendisine uzattım. İhramlı iken onu yiyip bitirdi. Yani ihramlı olanlar av avlayamıyorlar. Kara avı yasak onlara. Av için yardımcı bile olamıyorlar ama o av etinden yiyebiliyorlar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yediler. 2571 numaralı hadis, hibe ve faziletleri, bağış, hediye ve Sahih-i Buhari Ebu Tuvale'den ki asıl adı Abdullah bin Abdurrahman'dır. Enes'i şu olayı anlatırken dinlemiştim diyor Enes bin Malik'i. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evimize geldi ve su istedi. Bunun üzerine koyunumuzu sağdık. Sonra sütü şu kuyunun suyuyla karıştırdım ve kendisine verdim. Solunda Ebu Bekir, karşısında Ömer ve sağında da bir bedevi vardı. Sağında bir bedevi, solunda Ebu Bekir ve karşısında Ömer vardı. Nebi Aleyhisselam içmeyi bitirince Ömer Ebu Bekir'i gösterdi. Fakat Nebi Aleyhisselam kalan sütü bedeviye verdi. Sonra sağdaki, sonra sağındaki, sağdan başlayınız buyurdu. Enes bu olayı anlattıktan sonra 3 defa bu sünnettir buyurdu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt içiyor. Solunda Ebu Bekir, karşısında Ömer ve sağında bir bedevi var. Ama içtikten sonra sıra sağdakinin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu da sünnettir diyor Enes.
2572 numaralı hadis Sahih-i Buhari, hibe, bağış, hediye ve faziletleriyle ilgili hadisler. Enes bin Malik'ten Merruz Zahran'da bir tavşanı ürkütüp kaçırmıştık. Arkadaşlar peşinden koştular ama yoruldular. Ben yetişip yakaladım. Getirip Ebu Talha'ya verdim. O da tavşanın budunu Allah Resulüne götürdü ve Nebi Aleyhisselam onu kabul etti. Hadisin ravisi Enes'e onu yedi mi diye sormuş ve Enes evet yedi diye cevap vermiştir. Merruz Zehran Medine Mekke yolu üzerinde Mekke'ye 5 mil mesafede bilinen bir vadi. Ve 2573 numaralı hadis bağış, hibe, hediye ve faziletleriyle ilgili ana başlık. Sahih-i Buhari, Abdullah bin Abbas, Sa'd bin Cessame'den rivayet etmiştir. Sa'd bin Cessame'den rivayet etmiş. Sa'd Allah Resulüne Ebva'da veya Veddan'da bulunduğu sırada bir zebra hediye etmişti. Nebi Aleyhisselam onun hediyesini geri çevirdi. Sonra bozulduğunu fark edince hediyeni ihramlı olduğumuz için geri çevirdik. Yanlış anlama buyurdu. Evet, helal olmayan bir hediye olduğundan dolayı kabul etmemiştir diyor açıklamasında. 2574 numaralı hadis Ayşe annemizden hediye ve faziletleriyle ilgili ana başlık Sahih Buhari. Nebi Aleyhisselam'a hediye vererek onun hoşnutluğunu kazanmak için Ayşe'nin evinde bulunacağı günü gözlerlerdi diyor Ayşe annemiz. Demek ki hem Peygamberimiz hem Ayşe annemiz ikisi birlikte daha memnun olacak Peygamberimiz ve Müslümanlar da o günü gözetliyorlar. O gün Efendimiz'e hediye getiriyorlardı. 2575 numaralı hadis İbn Abbas'tan. İbn Abbas'ın teyzesi Ümmü Huveyt. Ümmü Huveyt Nebi Aleyhisselam'a keş, tereyağı ve birkaç keler hediye etmişti. Keler. Nebi Aleyhisselam keşi ve tereyağını yedi. Kelerleri ise tiksindiğinden dolayı yemedi. Abdullah İbn Abbas diyor ki Allah kendisinden razı olsun. Abbas'ın oğlu Efendimizin amca çocuğu. Kelerler Nebi Aleyhisselam'ın sofrasında yenildi. Haram olsaydı Allah Resulü'nün sofrasında yenilmezdi. Ama kendisi yemiyor Peygamberimiz. Helal olduğundan dolayı diğer Müslümanların yemesine de bir şey demiyor. Demek ki bir şeyler ikram edildiği zaman biz de misafir olduğumuz zaman bazılarını yememe hakkımız var. Ya da biz misafirlere ikram ettik. Misafir getirdiğimiz her şeyi yemek zorunda değil. Bunu da anladık değil mi elhamdülillah? Hoşuna gidenleri yer, hoşuna gitmeyenleri bırakır.
Biz ev sahibi olarak baskı kurma hakkına sahip değiliz. Ya da biz misafir gittiğimiz zaman ev sahibi bize illa bundan yiyeceksin diye baskı kurma hakkına sahip değil. 2576 numaralı hadis. Hediye, hibe, bağış ve faziletleriyle ilgili ana başlık ve Sahih Buhari, Ebu Hüreyre Ravi. Nebi Aleyhisselam'a bir yiyecek getirildiğinde bunun hediye mi yoksa sadaka mı olduğunu sorardı. Hediye mi, sadaka mı? Sadaka olduğu söylenirse arkadaşlarına yiyin derdi ama kendisi yemezdi. Hediye olduğu söylenirse eliyle yemeye buyur eder ve kendisi de onlarla birlikte yerdi. Sadakayı yemiyor ve hediye yiyor. 2577 numaralı hadis Enes'ten rivayet edilmiş. Nebi Aleyhisselam'a et getirilmiş ve bu Berire'ye sadaka olarak verildi denilmiştir. Velayet hakkı hani Ayşe annemizin olmuştu ya, özgürlüğüne kavuşturmuştu Berire'yi. Efendimiz'e et getiriliyor ve deniliyor ki yalnız bu et Berire'ye sadaka olarak verildi. Nebi Aleyhisselam diyor ki bu ona sadaka, bize ise hediyedir. Ha, bir Müslümana sadaka olarak verilen bir yiyeceği o Müslüman da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirirse, hediye ederse bunu da yiyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ama direkt kendisine hediye, sadaka gelirse onu yemiyordu. 2578 numaralı hadis Ayşe annemizden rivayet. Hediye, hibe ve faziletleriyle ilgili ana başlık Sahih Buhari. Ayşe Berire'yi satın almak istemişti ama sahipleri vela hakkının kendilerinde kalmasını şart koştular. Durum Nebi Aleyhisselam'a iletildi. Bunun üzerine sen satın al ve azat et, özgürleştir. Vela hakkı azat eden, özgürleştirene aittir buyurdu. Sonra Nebi Aleyhisselam'a et getirildi. Ve bu Berire'ye sadaka olarak verildi denildi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam bu Berire'ye sadaka, bize ise hediyedir buyurdu. Sonra Berire evliliğe devam etmek ve sona erdirmek konusunda serbest bırakıldı. Abdurrahman kocası hür müydü yoksa köle mi dedi. Şube diyor ki Abdurrahman'a kocasının medeni durumunu sormuştum. Hür müydü köle mi bilmiyorum dedi. 2579 numaralı hadis Ümmü Atiye'den, Allah kendisinden razı olsun. Tabul hibe ve fadluha, ana başlık hediye, bağış ve hibe faziletleriyle ilgili konularıyla ilgili ve evet Sahih Buhari 2579 numaralı hadis Ümmü Atiye. Nebi Aleyhisselam Ayşe'nin odasına girerek yanınızda bir şey var mı diye sordu. Ayşe, hayır, Ümmü Atiye'ye sadakadan gönderdiğin ve onun da bize getirdiği koyundan başka bir şey yok dedi. Nebi Aleyhisselam o sadaka yerini buldu buyurdu.
2580 numaralı hadis Ayşe annemizden. İnsanlar Nebi Aleyhisselam'a hediye vermek için benim günümü kollarlardı. Biliyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son zamanlarına da kendisinin 9 tane eşiyle birlikte yaşadığını biliyoruz. 9 tane hanımıyla beraber. Bunlar Ayşe, Sevde, Hafsa, Safiye, Meymune, Cüveyriye, Ümmü Seleme, Ümmü Habibe, Zeynep binti Cahş, Zeynep binti Huzeyme, ama bunlardan bir tanesi vefat etmişti. Ümmü Reyha yok, Mariye de vardı. O da işte Mukavkıs'ın hediye ettiğiydi. Onlarla sırayı adaletli bir şekilde takip ederdi ve hiçbirine haksızlık yapmazdı. Yalnız Müslümanlar hediye verecekleri zaman Efendimiz Ayşe ile beraber olduğu günü kolluyorlar. Çünkü Efendimiz Ayşe'ye farklı bir değer veriyordu. Yalnız adaletsizlik anlamında değildi bu. İşte onunla ilgili bir hadis okuduk Ayşe annemizden. Ümmü Seleme de şöyle diyor, yine aynı hadis 2580 numaralı hadisin devamını okuyorum. Hibe ve faziletleriyle ilgili ana başlık. Nebi Aleyhisselam'ın diğer hanımları ile bir araya geldik. Bana Nebi Aleyhisselam'a haber versen de insanlara söylese, hediye vermek için özel bir zaman seçmeseler dediler. Yani bu insanlar niye Ayşe ile beraberken peygamber hediye veriyorlar da Ümmü Seleme, Hafsa, Safiye ile beraberken vermiyorlar? Ben de onların bu isteklerini peygambere ilettim ama hiç aldırış etmedi diyor peygamberimizin uygulamasıyla ilgili Ümmü Seleme anamız. Hibe ve faziletleriyle, hediye ve üstünlükleriyle ilgili ana başlıktan hadisler okumaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle ve diğer hadisleri de inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.